<sighs> Kayıtta mıyız? Çok güzel. Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video tepki videolar... Video... Girişte sıçtım ama. <laughs> Girişte sıçtı. Uzun zamandır tepki videoları gelmiyordu. Sürekli Vine'a verdim kendimi. Vine çekiyordum. Yine çekeyim dedim de sonradan biraz da tepki videolar falan çekeyim. Hani e, birçoğunuz sevmiyorlar benim videolarımı. Neyse abi, bugün TikTok tepki videoları çekeceğiz. TikTok'un en boktan videoları. Bir sayfa buldum gençler. Bugün Instagram'a girdim. Dedim ki lan ne yapsam ne yapsam bir TikTok tepki videoları çekeyim. Instagram'da hani böyle tepki videoları çeken ananı sikeyim. Hani bu Instagram'da e, TikTok'un boktan videolarını derleyen toplayan sayfalar var ya. O ya ha, öyle bir sayfa buldum gençler. Bir girdim baktım, iyi dedim lan güzel, bunlardan güzel video içeriği olur dedim. Gideyim izleyeyim, biraz da tepki vereyim dedim. E, bu arada Cringe TikTok sayfasına da teşekkür ederim. E, videolarını izinsiz bir şekilde çaldım. Ya, hani teşekkür etmemin sebebi de bu videoyu izledikten sonra bakacak ki lan video, videolarımı çalmış diyecek. Sonra lan neyse problem değil derse teşekkürümü kabul edecek. Neyse konuyu çok uzatmıyorum. Bugün e, muhteşem birbirinden boktan güzel videolar buldum. <laughs> Neyse çok... Lan bir dakika. Memucum gözüküyor lan. Aman Allah'ım, dekolte vermemem lazım lan. Gideyim süt yenimi de <laughs> süt yeni takmıyoruz abi, zam gelmiş. <laughs> Oğlum memucum gözüküyor. Neyse odaklanmayın. <laughs> Abi o zaman hemen e, videomuza geçelim. Çok laf uzatmak istemiyorum. Hadi bakalım ilk videomuzda başlayalım. Evet abi, ilk video neymiş? Kızlar sevgilinize sahip çıkın, özelden yazmasınlar bana. Abi bu video çok cringe değil ama ne bileyim. <laughs> Abi bu video çok cringe değil, sadece kızın yapmış olduğu hareketler biraz ergence. Hani yok la, çok da cringe değil ya bu video. Bu videoyu cringe'likten çıkarttım. Bilmiyorum hani çok dalga geçilmiş bu şeyde ne? Videoya da. Oğlum konuşamadım, kusura bakmayın. Abi kulağımda kulaklık olunca kendim konuştum duyamıyorum şu an. Ee, kelimem biraz karışabiliyor. O zaman diğerine geçelim ya. Ee, kimdi lan bu sarı kafalı çocuk? Civciv mi diyorlardı? Bunun lakabı neydi? Amına koyayım, amaç ne? Saçından bir kıl aldı, kokladı, dedi yapıştı böyle. Ha yok, kulağının arkasına. Ha mantığı anladım abi, tamam. Elini sürüyor, makyaj yok. Ha makyajsız da güzelsin diyor, öpüyor herhalde. Böyle bir şey herhalde, yanlış anlamadıysam. Böyle böyle. Kesin o. Makyaj yok, fondöten yok. Fondöten mi diyorlar, pudra mı diyorlar, neyse ondan işte. Diğerine geçelim. <laughs> Oğlum bu tip ne amına koyayım? Bak bir tane kız vardı ya gençler, ağzını suratını böyle oynatıyordu. Hep bu işler hep o işin altından çıktı. Bak hareketlere bak. Ama bu yapamıyor abi. O kız yine hafiften yapabiliyor da bu kız yapamıyor abi. Abi bir de yüzüne kızın nur inmiş amına koyayım. Pudrayı ne kadar sürdüyse bak. Bembeyaz olmuş. Şuralar hafiften kırmızı, allık var herhalde buralarında. Yüz komple bembeyaz. Sanki kızı bir ay böyle buzluğa atmışlar, geri almışlar gibi. Diğerine geçelim. Kafam çatladı bak.
<laughs> Bak abi bu videoda twerk anlamı değil. Abi bu video twerk bir şey değil mi? Ya bunun videoda normalde götü kalçası oynaması gerekirken bu kızın oynamayan yeri yok. Kolu oynuyor, bacak oynuyor. Ya götü dışında her yeri oynuyor. Kafa o tarafa gidiyor, böyle yapıyor. Yok abi buna puanım sıfır. Çarpı. Bak hele şuna yaş. Bir de kilo çıkmış şurada. Neyse kilosuna laf etmem de. Ama yaptığı hareket biraz salak.
Senin Atatürk'ünü de sikerim, senin o reis dediğin o adamın anasını da bacısını da kızını da sikerim.
Bu ne lan? Vay orospu evladı, siktir git sen, sen nereden çıktın amına koyayım ya.
Bacısının ülkesini siktiğimin.
Siteye böyle videolar atmışlar. Ben aşağı doğru indiğimden dolayı gençler. Bir anda çıktı öyle. Kahpenin evladı ya. Evet bu neymiş? Trans olmak bir suç değil. Saraylar sizin olsun, sokaklar bizim. Bunu amına koyayım. <laughs> Kamera gidiyor. Aman Allah'ım ya. Abi ya bunların soyu tükenmeyecek mi ya? Ya bitin artık. Artık bitin ya. Yeter be amına koyayım ya. Yeter be. Diğerine geçiyoruz lan. Türkiye'de yalnız bayağı mal varmış. Şeye kızı şeye benzettim. Papi vardı ya. Papi. Yok nasıldı lan? I'm papi. Yok amına koyayım rapi unuttum. Neyse şurada kısa bir şekilde gelir. Papi yok olmadı. Ama ona benziyor yani. Siz de oylayabilirsiniz benziyor mu benzemiyor mu da. Bu kim amına koyayım lan? TikToker mıymış? Uzun makarna mı? Benden güzel ve zayıfını bulabilirsin ama salağını bulamazsın. <laughs> Güzel dans edeni bulamazsın ya da. E video bitti. Benden ha azgının asla. Ha yani diyor ki ben sana veririm diyor. Ha anladım. Son ve kaşar problems. <laughs> Fotoğraf çıktı. Ya anne ben kırmızı istemiştim. Bana neden mavi aldınız mı? O, o değil mi bu?
Quite a few times. More.
Psikiyatrim kaç kere okulu bırakıp porno olmaya düş.
More.
Two hundred times.
More.
Five hundred times.
Probably. Over the
Bu ne oğlum? Metin ikide pazar kurdum. Allah gönlümüze göre versin. Mükemmel. Bazen fotoğraflar da çıkıyor gençler.
Tamam Enes. Hadi hadi hadi. A, tamam azıcık daha göster. Azıcık daha göster. Birazcık daha. Azıcık daha. Ananı sikeyim ya. Meme. Of.
Oğlum kız soyunsa çocuğu gözünde çocuk kalp krizinden gidecek net.
Tamam tamam. Hadi bir kere daha Tamam Enes. Hadi hadi hadi.
Harbi diyorum. Aa, sikeceğim bu kamerayı da ama ha.
A, tamam azıcık daha göster. Azıcık daha göster. Birazcık daha. Azıcık daha. Ananı sikeyim ya. Meme.
Memme.
Of.
Arabesk rapçiler büyüktür siksokurlar nokta net nokta. <laughs> Doğru mu acaba? Oylayın lan. Bir dakika, arabesk rapçiler büyüktür TikToker. Hmm, doğru lan. Adamlar biraz e, cringe videolar yapıyordu, şarkılar yapıyordu ama.
Kimse güzel olmadığımı söylüyor. Ananı sikeyim, geri kapat ya, Allah belanı versin. Şu şapkayı yüzüne çek ya. Oğlum bir sikim değişmedi amına. Daha berbat oldu, tipe bak hele. Kızın kaşı büyüdü amına koyayım. Bak inceydi, kaş büyüdü. Oğlum böyle daha tatlı. Ya da neyse vazgeçtim ya. Düşüneyim tekrar söyleyeyim ben. Herhalde bu da zaten şey yaptı ya. Hani e, ironi yapmaya çalışıyor tahminimce.
Ve korkma. İstersen yaklaş, istersen yaklaşma ama ben yaklaşacağım. Ne haber? Nasılsın?
Siktir git şapalığa koru. Puh, Allah belanı versin.
Bebeğim ne var?
Pislik herif. Siktir git.
Canın acımaz.
<laughs> Aga o nasıl bir geçiş amına koyayım ya. Rüveyse ne yapıyor? Sümeyye'ydi bunlar değil mi Sümeyye?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Merhaba küçük kız, neredesin?
Burada herkesin ama ya buradakilerin amacı zaten anlaşıldı ya.
Bulamıyorum, neredesin?
Bu videonun amacı anlaşıldı gençler. Amacı belli.
bir, dört, beş, altı,
Sikecek zannettim yorganın altında. Yorganın kafa önceden şey olmuş ya, böyle yorgana sokarlarmış ya kafayı. Ardından neyse neyse.
neredesin?
Paylaşacağım. Sürekli seni paylaşacağım. Umarım iyi yerlere gelirsin. Emin ol ben arkandayım ve arkanda olan o, o kadar insanlar var ki bunu unutma.
Tamam Taha'cığım, götümü kaldırdığın için teşekkür ederim. Eyvallah tamam.
Ve bunlar senin arkanda.
Tamam Taha'cığım tamam teşekkür ederim.
Hani şu boş beleş insanlara
Taha gelme arkama Taha. Siktir git, istemiyorum git. <laughs>
adamlar da dönün de bir kendinize bakın önce.
Tamam.
Önce dönün de bir kendinize bakın.
<laughs> Bak çocuğun hareketi. Bir de bu çocuk açıklama yapmış işte yanlışlığı oldu abi falan fistan dedi. Bak oğlan yüzünde hiç ifade ifade yok bak. Bak yüzündeki ifadeye bakın, hiç hiç tepki mepki vermedi. Direkt şarkıya devam etti. Oğlan bilerek attı bunu amına koyayım. Sonra hani çok şey olaylar büyüyünce herhalde özür dilerim abi yanlış oldu zıvır zıvır dedi bak.
İnsanlar var ki bunu unutma.
Burada bilerek attı. yüzde yüz bilerek attı. Şarkıya tekrar döndü çünkü.
Orospu değilim. Mesleğimi değiştiriyorum tatlım. Kahpeyim ben, kahpe.
Cidden bunu buraya yansıtmak istemezdim ama gerçekten hiç iyi değilim. İki haftadır acayip bir psikolojik şiddeti var üstümde.
Cidden ya. Ya doları ben yükseltmemişim ya. Doları ben yükseltmemişim ya. Bir de yat istiyor. İsteyemez miyim ya? Niye? Ben cebinden mi çıkıyor? Zaten ya.
Geçen biri şey geçen bu dilenmiyorum arkadaşlar falan fistan diyordu. Şimdi amına koyayım.
Ben, ben ne
Böyle videosu çıkıyor karşımıza. Allah'ım ya Rabbim ya.
alıyorum?
Ya abi TikTok'ta imamım diyen iki gün sonra pezevenk çıkıyor amına koyayım.
Cidden bunu buraya yansıtmak istemezdim ama.
Bu ne lan? Sana götümün fotosunu atayım mı? Şimdi çektim. Olur canım demiş. <laughs> Dalga mı geçiyorsun canım? <laughs> Aa, dalga mı geçiyorsun canımın muhabbeti buradan geliyormuş bu fotoğraftan. Hani Instagram'da hep dalga mı geçiyorsun canım diye böyle hesaplar açılıyor ya. Muhabbet bu ama <laughs> ama güzel. <laughs> Sana kötü. Dal <laughs> Dalga mı geçiyorsun canım? Ranza gıcırtısına son çare.
Ben anlamadım abi, acaba cennetlik miyim? <laughs> Şekeri kalk yok bu çayında ya. Şeker de ta orada, gidip üşeniyorum almaya. O yüzden şeker içeceğim çayı.
Aşkım bak, bugün iki tane kutu Red Bull aldım. Senin için aşkım. Neredesin aşkım? Seni çok seviyorum. Neredesin aşkım? Artık gel. Sensiz yapamıyorum. Gel. Gel. Aşkım.
Bu videodan sonra kız biraz daha uzaklaştı. Hatta Türkiye'yi terk etti amına koyayım kesin kız. <laughs> Allah'ım yarabbim oğlum gelir mi şöyle video çektikten sonra? <laughs> Kız dua diyordur amına koyayım kurtulduğuna. Bu ne? Düt düt. Deli amına kodumun çocuğu. Özürlü bir amık çocuğu. Aşırı tezek bir gönder. Ya geç ama. Bu ne oğlum? Abi TikTok'ta beğenisi düşen götünü açıyor ya. Vallahi beğenisi düşen para alamayınca, hediyelerin sayısı azalınca millet götünü açıyor ya. Terbiyesiz. Aman Allah'ım. Ya kız niye ki bitti video? Neyse diğerine geçelim. E ne yaptı? Bunun amacı ne lan? Adam içinden şey diyor. Amına koyayım istifa edeceğim lan yarın. Sikerim mesleğini de amına koyayım, parasını da pulunu da. <laughs> Tamam bu ne abi ya? Ayağa bak hele amına koyayım, kürek gibi. Kız dediğin otuz altı numara olması lazım oğlum ayak. Bu ne amına koyayım, kürek gibi ayak. <laughs> Ülkenin anasını siktiniz anasını. <laughs> Sönmez reisin sesi ha. Bu ne oğlum? Abi bu ne ya? Horoz gibi kafası var. Orospu çocuk. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Bu ne abi? Abi bu bu bir hastalık değil açık. Hani hastalık da yani bu ne amına koyayım böyle ya. Gerçekten hani bundan psikolojisi bir hastalık diye geçiyor da hani hasta ya psikolojisi değil hani hastalık diye geçiyor. Hani kendi iradesiyle yapmıyor gibi geçiyor. Ama bu nedir amına koyayım ya? Siksen evli bir adamla birlikte olmam deyip görüşmeye gidiyorumdur. Siktir git bacım ya. Selam, kullanılmış bebek çorabını babe, bebet diye okudum amına koyayım. Babet çorabını satar mısın? yüz elli T L veririm. Babet çorap neydi lan? Ha kısa çorap değil mi? De ne oyunu bu amına? Mal lan bunlar.
Bu ne oğlum? Oğlum millet mal amına koyayım ya. Ne oldu şimdi? Bu arada gençler bu travestiymiş, haberiniz olsun. Öyle bakmayın yani. Bunu ben geçen bir ara TikTok'ta bir adam tepki videosu çekiyordu. Orada gördüm. Travestiymiş bu. Siktir git şuradan ya. Hala korona kapmamış ve hayatında hiç TikTok çekmemiş kaç kişi kaldık ki? Var mı lan hayatınızda? Ha? Var mı? Kaldı mı böyle aramızda? Birkaç kişi çıkar mı? Yorumlarda belli etsin kendini. dokuz aydır arkadaşız. beş kere tatile gitti. üç ay bende kaldı. Hala hamile mi değilim? Okuyamadım. Hamile değilim.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
Ha bu sefer dil çıkartmadı bu çocuk. Düzelmiş demek ki. Aa yok, o el herkes sıçtı batırdı amına koyayım. Düzelmemiş. Selam selam. Aleyküm selam. Fotoğrafınızdan çok etkilendim. Çok beğendim. Sizi tanışabilirim. <laughs> Ben bir malım. Onu biliyorum. <laughs> Layık elması. İyiyim. Siz, nasıldı? Sen nasılsınız? <laughs> Ben bir davarım. <laughs> Çok beğendim. Sizi tanışabilir miyiz? Ne? Ee, selam aleyküm selam. Foto tanışmak. A, A sıfır Türkçe demiş. Evet tanışalım. İsim ne? Arthur Yasin'in Kerem. Hesabın adı Mahmut. Kerem. Evet peki sen nerede oturuyorsun? Malta sen. Bir fotoğraf atar mısın? <laughs> Adam köpekmiş. <laughs> Erkeksin sen. <laughs> Amına koyayım. Erkeksin sen. Hayır değilim. Bu ne ya? Hmm, ondan sonra e, bitti mi? Bitmiş amına koyayım. Oğlum kolum kadar yarrak var amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya. Şu çekti videoya bak ya. İşitme engelli, yürüme engelli, görme engelli, <laughs> zihinsel engelli. İyi lan bu düzelmiş. Kılığına kıyafetine dikkat ediyor. Maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor amına koyayım. Senin ben kafanı sikeyim.
Bana senden başkasını yar sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Senin olmadan gülüm.
Geç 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 geç. Modda mı giriyorum dedi. Oğlum ben niye bir şey anlamadım lan? Kız yazılar çok hızlı geçti. Hiçbir şey anlamadım. Moda giriyorum. Ya siktir git bundan. İlk insanları konuşmayı öğreniyor. <laughs>
Came twice. You ain't gonna make me come. I'm all out of gas, not so fast. Uh, your finger just went in my Ah, that hurts. Take it out. Okay, I'm done. I already came twice. You ain't.
Allah'ım yani bir de demir yalışı var ya amına koyayım. Bu kim lan? Bunlar acaba hani ileride çıkıp şaka yaptık arkadaşlar, ee, gülün diye yaptık diyecekler mi acaba? Çok bekliyorum hani. Arkadaşlar biz şaka yaptık ufak tefek paralar kazanmak için. İşte bizim asıl cinsiyetimiz erkek. Ee, hani erkek gibi davranmaya karar verdik gibi. Hani böyle bir şaka yaptık diyecekler mi acaba? Çok merak ediyorum. Vay amına koyayım ya. Bu oksijen veren ağacın yapraklarını sikeyim ya. Bu mu tek eleyecekmiş bütün kızları? Yüzü gözükmüyor ki amına koyayım. <laughs> Doğanay <laughs> Doğanay akşam yiyecek. <laughs> Video karşısında yemedi. Karnı doymuş. Akşam yiyecek Doğanay. Diğeri götürdü aga. O diğeri Meriç mi lan? Meriç amına koyayım diğeri de. Meriç şimdiden öğlen yemeğini yedi abi. Akşama da Doğanay yiyecek. Kapına kilitlendim mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Du yüreği. Bu şarkıda, bu videoyu izlemeyeceğim gençler. Sadece şarkı için durdum. Bok gibi videom. Bu ne lan? Geçelim.
Kızın biri bana demiş ki kaşar demiş. Kızım benim kaşarlığımı nerede gördün? Edepimle, namusumla, şerefimle yayınımı açıyorum. Videolarımı paylaşıyorum. Benim ne kaşarlığımı gördün? Soruyorum.
Bu erkekmiş lan herhalde.
Arkadaşlar sizce ben kaşar mıyım?
Bildiğim kadarıyla.
Hadi cevaplayın bakalım.
Kaşar var arkadaşlar.
Kızın biri bana demiş ki kaşar.
Size soruyor. Fizik konusunda kimseyi tanımadım. Kim, üstüme kimseyi tanımadım. Ne öyle şey diyor. Oğlum çok da cringe değil lan bu video. Cringe'lik bir durum göremedim ben şu an. Geçelim biz bu videoyu.
Sor bakayım annene hızlı torun sever mi?
Amına koyayım, daha bir ay önce evlendiniz lan. Ne hızlı torun.
Sor bakayım annene hızlı torun sever mi?
Evlenmeden önce mi yaptınız lan? Bence o hızlı olan sizsiniz. Woo! Çık amına kodumu gözü, çık çık.
Akıl yok amına koyayım bu millette ya.
Kanka ya telefonumu versene be. Telefon ver. Ne telefonu ya? Kanka benim telefonumu ver. Story çekeceğim. Oğlum ne yapıyorsun?
Vuy babayım. Ay de buraya.
İffet. <laughs> İffet filminin kamera arkası.
Dur ben.
Kanka ya telefon.
Ama artık eski ben yok.
Bunlar nece lan?
Çünkü şunları öğrendim. Kaldıramadığım yüklerin altında ezilmekten çok yoruldum.
Ananı sikeyim. Korktum amına koyayım. Düştüm mahpus damlarına. Öğüt veren çok olur.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı. Ellerine kelepçe...
Yapma kızım. Oynama, oynama. Amına koyduğumun kızı diye çöp. Kim lan bu ha? İtfaiye mi bu? Neci bu? Şey vardı ya, bir tane çöpçü vardı ya. Oğlum bak git ya amına. Bunu da yatırıp sikecek amına koyayım. <laughs> Kızım bak git. Ne oldu lan? Oğlum annene niye alet ediyor ya? Annesi de amına koyayım. Yüzüne döküldü yedim, midem bulandı. Karıda hiç mide yokmuş amına koyayım. Her boku yer bunlar ya. Kadın ekmekle sürdü amına koyayım ya. Arkadaki oyuncu şu an kan ağlıyor gözleri. Aman Allah'ım diyor. Keşke oyuncu olmayaydım diyor. Allah belamı versin diyor şu an. Adam ölecek amına koyayım. Gözünü kapattı adam. Herkes olmuş yaşam maşam amınıza koyayım sabah akşam. Ben bunu Tonlay Ören söylemiş zannet, sanmıştım ama şey söylemiş lan. Bu adam yazmış amına koyayım.
Dur dur dur.
Ulan Tonlay her lafın çalıntı lan.
Size. Şimdi gözlerime üç saniye boyunca bakmanı istiyorum. Hazır.
Bu kızın şuraları niye şey lan? Yara. Neyse.
Tatlı şey. üç saniye geçti yalnız.
Oğlum biri parçalamış bunu ha.
Dur dur dur.
Aga kız güzel aslında lan. Kötü değil ki. Bilmiyorum lan. Korkmaya da başladım amına. Hani böyle bir sayfada böyle bir kız varsa hani bir şey çıkacak diye korkuyorum. Neyse geçelim biz. Çok da bulaşmayalım.
Yanlış yere bakıyorsunuz arkadaşlar. Eşime değil, işinize bakacaksınız. Boşuna bakmayın.
Video niye bitmiyor? O video geldi aklıma. Annem bana yalan söyledi. Ben hiçbir zaman yakışıklı olmadım. Üzülme be Hiko. Sen yakışıklısın.
Dur kardeşim geçme.
Ha ha ha.
Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Geç kardeşim geç geç.
<laughs>
Geç diyorum sana.
Dur kardeşim geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye. Geç kardeşim geç geç.
Geç geç. <laughs> Geç kardeşim geç.
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Benim o. Sanki şey. Boşuna bakmayın.
Sanki şey mi dedi, ne dedi birisi, bir şey mi söyledi arkadan? Kameraman bir şey söyledi. Kameraman bile biliyor amına koyayım sanki şey.
Boşuna bakmayın.
Sanki bir sikim gibiymiş gibi diyor. Bir bokmuş gibi diyor. Manita en az beş garantisi verip iki de bırakmıştır. Bu posta meselesi herhalde kardeşim. Aynen aynen, aç kapıyı Aras kargo. <laughs> Posta meselesi o. Bu ne? Aga be.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım.
Savunmadım.
Amına koyayım keşke Bu ne oğlum amına koyayım?
Savunmadım diyorum.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım.
Savunmadım.
Aşırı sinirliyim. Az önce bir olay oldu. Bir muavin geldi yanıma, dedi ki eee, bir şey yiyecek misin, içecek misin diye soru beklerken bana dedi ki seni sikebilir miyim? Ben dedim ki abi hayır falan filan.
Bu arada gençler bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Ondan sonra döndü bana dedi ki ben de eğer seni sikersem dedi üzümlü kek vereceğim dedi. Bu firmanın ismini söylemek istemiyorum ama böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar çok dikkat edin kendinize. Böyle bir şey olamaz yani. Şu an
Gülmedim abi. Komik değildi bu. Gerçekten cringe'ti. Saçma bir şeydi. Neyse gençler, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonunu çökertmeyi unutmuyorsunuz. Var gerçekten eğlendim. Ee, biraz da gözlerim kanadı hani e, miyoptum amına koyayım. İyice büyüdü gözlerimin ayarı. Evet abi. Bugünlük yeter, bitirelim bu videoyu. Demiş olduğum gibi devamının gelmesini istiyorsan aşağıdan like butonunu çökert. Kendine çok iyi bak. Güle görüşürüz.